Kardeşim tatile gidiyoruz arabamızla. Oley be!
Oley be, canım abim beni götürüyor. Denize götürüyor, tatile götürüyor.
Evet, seni bayram hediyesi olarak tatile götürüyorum kız kardeşim. Hadi bakalım gidiyoruz.
Yuppi yuppi.
Hadi o zaman gidelim tatile, işte bu.
Yaşa be abi yaşa, işte bu, tatile gidiyoruz.
İşte bu, deniz, sahil, kum, güneş. Mis gibi güneşleneceğiz, denize gireceğiz, kumdan kale yapacağız.
He, ne oluyor ya, bu fakirler de nereden çıktı? Lan ne güzel tatil yapıyorduk burada. Mis gibi kaslı vücudumla kız tavlayacaktım ne güzel ya. Bu fakirler de nereden geldi? İnşallah bana selam falan vermezler, beni rezil etmezler burada.
Oo Alperen kardeşim.
Lan yavaş gel, ne yapıyorsun? Dur dur lan, manyak mısın? Ezeceğim bir beni. Ne yaptın ya? Hot doglarım gitti. Ezildi hepsi.
Ya oğlum hot dog mu getirdin buraya ya? Sahile hot dog mu getirdin? Manyak. Ben mangal getirdim. Birlikte tavuk pişiririz. Kanat da aldım yanıma. Oo mangal yakacağız şimdi.
Ya yürü git şuradan pis fakir, ne mangalı ya? Ben pizzamı, hamburgerimi, hot doglarımı getirdim. Arabayla niye eziyorsun bunları ya?
Ya oğlum bunları köpeğe versen yemez ya. Mis gibi mangal yapacağız diyorum sana. Bunlar ne ya? Ezik misin oğlum sen? Erkek adam mangal yakar. Ayrıca senin bu araba ne oğlum?
Ne varmış arabamda, mis gibi araba işte. Çok havalı bir araba. Asıl kendi arabana bak, külüstür.
Benim arabam erkek adam arabası bir kere. Seninki gibi karı arabası değil.
Ulan Alperen, ulan Alperen, geldin bütün havamı bozdun, bütün canımı sıktın. Lan nasıl bir manyaksın sen ya? Nefret ediyorum bu çocuktan.
Ay vay canına, abimin arkadaşı ne kadar kaslıymış. Wow!
Ulan bu Efekan'ın kardeşi ne güzelmiş ya. Baya güzel kızmış. Allah Allah, neyse. Lan Efekan, bu ne ya, ne yapıyorsun sen?
Ne var oğlum, erkek adam gibi mangalımı yaktım işte. Allah Allah.
Ya bir de atlet giyip gelmiş. Keko musun oğlum sen, bu tip ne ya? Allah Allah, çıldıracağım ya.
Oğlum tavuk pişiyor, sus konuşma. Senin bu ezik ezik yemeklerini mi yiyeceğiz burada?
İyi de oğlum ben sizi çağırmadım ki zaten. Bu yemekleri tek başıma yiyecektim ben normalde. Ben seni çağırmadım ki, sen kendin geldin.
Hadi Alperen hadi, vır vırık etme de şu mangalı yerleyelim beraber senle. Bir tane yelpaze falan kap gel de ateşi yerle.
Ya <coughs> oğlum ya yürü git, şunu söndür ya, manyak mısın ya? Her yeri tozu dumana kattın, boğulacağım şimdi. Of of.
Ya oğlum benim canımı sıkma bak, Allah Allah. Ne oğlum sen delikanlı adam değil misin? Mangalda et yiyeceğiz ya, tavuk yiyeceğiz.
Ay evet yakışıklı, sen sevmez misin tavuk ya? Allah Allah, ben de salata hazırlarım bir güzel.
Ben senin bu ezik abinin yaptığı ezik yemekleri yemem. Benim yemeklerim çok iyi. Bir adet İtalyan pizzası. Ondan sonra da yanında Amerikan hamburgeri ve Meksikan hot dog'u var. Hepsini özel ülkelerinden getirttim. Siz de tavuk kesip gelmişsiniz.
He, kestim geldim. Organik. Kendi köyümden getirdim.
Dağ başında soğuk varmış.
Oğlum senin bu yediklerinle adam olunmuyor yalnız. Ben böyle tavuk yapıyorum, mangalda delikanlı gibi yiyorum. Senin o kaslarından daha güçlüyüm. Öyle boş beleş kaslarla olmaz bu işler.
Hadi lan oradan, ben kaslarımla seni ikiye bölerim. Hem arabam daha hızlı hem de daha kaslıyım senden.
Gel lan yüzme yarışı o zaman. Bakalım hangimiz daha hızlı yüzüyor. Senin yediklerin mi daha da güçlendiriyormuş? O boş kasların mı göreceğiz.
Ay evet evet, yarışın hadi yuppi.
Tamam lan, gel lan gel, göstereceğim sana.
Canım kardeşim, tavuklara bakalak ol. Önce Alperen'i yiyeceğim, sonra tavukları. <laughs>
Ulan ulan göreceksin oğlum, sen göreceksin.
Evet, hazır mısın bakalım yüzme yarışına? He?
Ben her zaman hazırım. Güzel kaslı vücudum ve beyaz gömleğimle gireceğim. Sense o ezik beyaz atletinle beraber gireceksin. <laughs>
Evet ama sonra da seni yeneceğim. Sonra da sen göreceksin gününü.
Çok beklersin.
Ay hadi hadi yarışın hadi, oley oley.
Hadi o zaman yarış başlasın.
Yeneceğim oğlum seni. Ha, olamaz, geç atladım. Lan gel lan buraya gel. O adama bak, roket gibi yüzüyor. Tabii inceciksin sen. Yüzüyorsun. Aa!
Boşuna bahane bulma oğlum. Ben seni her türlü yeneceğim zaten. Ezik seni. <laughs>
Olamaz, yetişmem lazım buna, yetişmem lazım. Görürsün sen Efekan, görürsün.
Ay inanmıyorum ya, hangisi kazanacak acaba? Gerçekten çok çekişmeli bir yarışma. Vay canına be, vay canına. Hadi hadi yarışın.
Ulan yeneceğim seni, yeneceğim. İşin bitti. <laughs> Ezik seni, kaslardan yüzemiyor bile.
Olamaz, bu gidişte kaybedeceğim. Hayır olamaz.
Zaten bu yarışı kaybetmiştin sen kabul ettiğin zaman. Beni yenebileceğini sanmıyordun değil mi ezik?
Ulan pis fakir, göreceksin sen, göreceksin.
Olamaz, o da ne öyle? İleriden bir köpek balığı geliyor. Abimlerin üstüne. Hayır. Sanırım bu köpek balığı abimleri yiyecek. Olamaz ya abi. Alperen durun, kaçın oradan. Köpek balığı geliyor. Sizi yiyecek, ham yapacak.
Olamaz, bir köpek balığı bize doğru yaklaşıyor.
Ne köpek balığı mı? Ben köpek balıklarından çok korkarım. Madem köpek balığı geliyor o zaman ben kaçıyorum. Anneciğim imdat, köpek balığı.
Madem sen korkak tavuk gibi kaçıyorsun, o zaman ben köpek balığını döverim. Gel lan buraya köpek balığı, senden korkacağım mı sandın he? Gel buraya, gel dedim.
Ulan bir yakalayayım senin ağzını burnunu kıracağım köpek balığı. Sen kime saldırıyorsun oğlum? Sen kimsin lan? Gel lan buraya.
Allah anneciğim, bu Efekan kafayı yemiş, köpek balığıyla dövüşüyor.
İşte bu aslan abim benim. Köpek balığını dövecek. İşte bu. Canım abim, canım abim.
Oğlum, oğlum senin bu abin kafayı yemiş, köpek balığıyla dövüşüyor. İnanmıyorum ya.
Evet, benim abim çok cesaretli. Sense korkak çıktın. Korkak tavuk gibi kaçtın işte. Bak benim abime nasıl dövüşüyor köpek balığıyla. Helal olsun abi.
Ulan köpek balığıyla dövüşülür mü? Kafayı mı yediniz siz? Manyak mısınız ya? Oha ya, delirmişsiniz oğlum siz, delirmişsiniz. Yemin ederim kafayı yemişsiniz ya. İnanmıyorum, adam harbiden dövüşüyor ya. İnanmıyorum.
Hadi abi hadi, döversin. Döversin sen köpek balığını. Sen köpek balığından daha güçlüsün canım abim benim. Mangal seni bekliyor.
Doğru, mangal beni bekliyor. Allah sana, Allah'ın köpek balığı. Sen kimi yemeye çalışıyorsun? Al sana, al, al dedim bunu da.
İşte bu, canım abim dövdü köpek balığını. Dövüyor.
Ulan bu adam da harbi adammış ya. Harbiden hamburgerle adam olunmazmış. Mangal yiyecekmişiz. Ulan adama bak, mangalı duyunca köpek balığının ağzını burnunu kırdı.
Hadi abi hadi, sen kazanıyorsun yarışmayı. Bu ezik korkup kaçtı.
Doğru söylüyorsun, kazanan benim. <laughs> Geliyorum, köpek balığını da dövdüm.
Ulan adam harbi dövdü köpek balığını. Lan sen nasıl bir manyaksın ya? Oha ya.
Ne oldu lan ezik? Hani yeniyordun beni? He, hani yeniyordun? Köpek balığını görünce korkak tavuk gibi kaçtın. Çok komikti. <laughs>
Ulan manyak mısın oğlum sen, köpek balığıyla dövüşülür mü? Sen ne yedin ne içtin oğlum? Cesaret mi yedin, yürek mi yedin, ne yedin sen?
Aslanım biz de böyle işte. Biz öyle korkmayız. Adamın aklını alırız. Anladın mı beni? Benim hiçbir şeyden korkum yok. Hiçbir şey beni korkutamaz. Her şeyi çiğ et gibi yerim valla.
Vallahi helal olsun ya, helal olsun. Harbiden hiçbir şeyden korkun yokmuş. Çüş yani.
Ay canım abim benim ya. Sen var ya sen kralsın. Senin kazanacağını biliyordum zaten.
Lan ben olmasam köpek balıklarına yem oluyordun ezik herif. Ya vallahi keşke bıraksaydım da köpek balığı seni yeseydi. Sonra dövseydim köpek balığını. Aha!
Manyak mısın oğlum ya, niye bırakıyorsun? Köpek balığı beni yeseydi hiç hoş olmazdı. Allah Allah ya, sen de köpek balığını dövdün, iyi oldu.
Evet, köpek balığı dayağımı yedi. İyi oldu. Arkadaşlar siz de bayramda tatile gidecek misiniz, yorumlara yazın. Herkes yorumlara ne yaptığını yazsın bakalım bayramda. Bayramda tatil yapmak isteyen herkes kanala abone olup video like atsın.
Evet ya arkadaşlar, siz bayramda ne yapıyorsunuz, yorumlara yazın bakalım. Vallahi çok merak ettim ben de.
Ay oo, bütün şehir olarak tatil yapalım biz. Bütün şehir, herkes tatil yapsın. Yuppi!
Ne böyle, bizden önce tatile gelenler olmuş. İlk bizim gelmemiz gerekiyordu. Allah Allah ya. Kerem komiser ailesi de zengin ailesi de bizden önce gelmiş. Nasıl olur bu? Bunlar bizim arkamızda bekliyordu.
Baba ben sana dedim gaza bas diye. Sen gaza basmıyorsun ki. Yavaş yavaş geliyorsun. Tabii gelirler bizden önce. Normal araba mı sürüyorsun, at arabası mı sürüyorsun belli değil baba yani.
Sus eşek sıpası. Hızlı hızlı geldik işte. Neyse yapacak bir şey yok. Bu yıl ilk biz gelemedik tatile.
Ay ne oluyor be, görmüyor musunuz? Tatil yapıyoruz burada. Sahile arabayla mı girilir? Öküz müsünüz siz?
Harbiden ne yapıyorsun sen fakir ya? Allah Allah, görmüyor musun kardeşim? Sahil burası sahil. Buraya arabayla girilmez. Git arabanı park et gel.
Evet ya, hiç medeniyet görmemiş mağara adamları resmen. Şunlara bak.
Ne var kardeşim ya, Allah Allah. 2 dakika eşyaları indireceğiz yani.
Ulan senin hay eşyalarını şimdi bir yolun ortasını kapatır, trafik yaratır, bir sahile araba sokar. Ne eşyaymış be.
Ya tamam çok konuşmayın de, Allah Allah, 2 dakika eşyaları indireceğiz. Arda evladım hadi bir koşu bizim eşyaları indir de şurada bir güzel mangal yakalım.
Ne? Bir de utanmadan insanların içinde mangal mı yakacaksınız? Sahil burası kardeşim, sahil, kamp alanı değil.
Sana ne be, istediğimi yaparım. Allah Allah, şunlara bak ya. Aa! Oo, işte mis gibi mangalımızı da yaktık. Oh oh, tütüyor maşallah.
Vallahi babacım iyi düşündün şu mangal işini. 10 numara oldu yani, baksana.
<coughs> Ne biçim insanlarsınız siz be? Bu ne böyle? Boğuluyoruz burada kardeşim. Biz buraya tatil yapmaya geldik. Sizin duman kokunuzu solumaya mı geldik be? Yazıklar olsun be.
Ay harbiden leş gibi koktu. <laughs> Bu ne böyle?
Harbiden ya, söndürün şunu. Burada tatil yapıyoruz.
Biz de tatil yapıyoruz kardeşim. Biz de tatilimizi barbeküyle yani mangalla yapıyoruz. Allah Allah ya. Kurbanımızı kestik. Şimdi de etlerini yiyeceğiz. Ne var yani?
Ay fakir aşkım bakma sen onlara. Kıskandılar onlar bizi, kıskandılar. Onlarda yok ya mangal. Kıskançlar.
Ya ne kıskancam be, Allah Allah. Siz medeniyet görmemişsiniz kardeşim. İnsan içinde yakılmaz bu mangal. Kamp alanına gidersin, orada yakarsın. Ama burası sahil sahil.
Ne var kardeşim ya, yaktık işte. Allah Allah. Sus, kapa çeneni. Sana da atarız bir iki tavuk. <laughs>
Kerem komiser bir şey söyle şunlara. Bıktım ya bıktım. Tatilimi zehir ediyorlar ya buraya ya.
Ya fakir oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum burası sahil sahil ya. Ne yapıyorsun ya? Köyün mü senin burası?
Ya Kerem komiser sen de yapma Allah aşkına ya. Şu İstanbul beyefendisi zenginin laflarına bakma artık. Bırak şu işleri ya. Gel mangal yapalım Kerem komiser.
He, birlikte mi yapalım? Tamam tamam olur. Aman zengin sen de ağlama kadın gibi. Allah Allah ya.
Hı, ulan Kerem komiser sen de mi? Yapmayın yapmayın.
Biz erkek gibi mangalımızı yapacağız şimdi. Değil mi fakir?
Aynen öyle. Bu zengin denilen zırıldak da zırbalamaya devam edebilir. <laughs>
Ay bu ne böyle ya? Mağara adamları resmen. Magandaların arasında kaldık İmdat!
Bu ne biçim tatil ya? Ben sana dedim kızım. Bu yıl Bodrum'a gidelim dedim. Minecraft'ta kalmayalım dedim.
Keşke Bodrum'a gitseymişiz. Bu ne böyle?
Ne? Bodrum'a mı gideceksiniz? <laughs> Bizim evin Bodrum'una götüreyim oğlum sizi. Bedava hem.
İğrenç iğrenç espriler yapıyor bir de. Şuna bak, bıktım be. Bıktım artık sizden.
Harbiden bu ne böyle ya? İğrenç iğrenç espriler, kuru kuru şakalar. Bir de geliyorsunuz burada mangal yakıyorsunuz. Dalga mı geçiyorsunuz siz bizle be?
Yok yok, dalga denizde olur. Bakın hemen karşı tarafta. Dalgayı orada arayabilirsiniz.
Yeter artık, kulaklarım kanadı. Bunlar ne iğrenç şakalar ya. Bıktım artık ya, bıktım ya.
Harbiden nereden geldik biz buraya? Evde otursaydık daha çok eğlenirdim ya.
Otursaydınız o zaman kardeşim. Allah Allah. Bana mı sordun tatile gelirken?
Neyse kanki, fakir. Ben hemen bir denize atlayıp geliyorum. Islanıp geleceğim.
Tamamdır Kerem biraderim. Bekliyorum seni burada. Ben de etleri atı koyuyorum mangala.
Tamamdır adamsın. Ben de denize giriyorum. Hop işte bu. <laughs> Vallahi su da mis gibi. Hadi hadi siz de atlayın fakir.
Dur Kerem komiser dur. Şu mangalı harlayayım geliyorum hemen.
Hadi oğlum hadi. Süper su süper.
Olamaz Kerem komiser, dikkat et. Denizin içinde köpek balığı geziyor.
Ne köpek balığı mı?
Ya oğlum dalga mı geçiyorsun, yürü git ya. <laughs> Beni kandıramazsın oğlum, ben zengin kadar salak değilim.
Ulan bana niye laf soktunuz şimdi? Allah Allah, benim ne suçum vardı? Ayrıca o ne ya? Harbiden köpek balığı bu.
Ay evet evet, denizde bir köpek balığı var. Anneciğim.
Olamaz Kerem komiser, çıkman lazım oradan. Çık o sudan, çık.
Ya oğlum beni kandırıyorsunuz bilmiyorum sanki ya. Allah Allah, çocuk mu kandırıyorsunuz siz? Alın hadi, baktım arkama baktım hadi, hani köpek balığı? Aa yokmuş. Hı, köpek balığı. Olamaz, gerçekmiş. Resmen beni yemeye geliyor şu an. Ne yapacağım şimdi? Buradan kurtulmam lazım. Yoksa yiyecek beni, öleceğim. Arkadaşlar kurtulmam için hemen kanala abone olup video like atın. Yoksa köpek balığı beni yiyecek. Ne olur arkadaşlar hemen abone olup like atın. Yoksa burada köpek balığına yem olacağım.
Olamaz. Kerem komiseri orada yalnız bırakamam. Gidip onu kurtarmam lazım hemen.
İyi de babacım köpek balığı saldırıyor. Sen nasıl kurtaracaksın?
Köpek balığının ağzını burnunu kırarak ben mangal arkadaşımı yarı yolda bırakmam arkadaş. Ya kimse benim mangal arkadaşıma saldıramaz.
Aa, gelin buraya, yiyeceğim sizi. Aa!
Allah gel lan buraya. Al lan sana. Al pislik köpek balığı, defol git buradan. Kimse benim mangal arkadaşıma saldıramaz. Böyle kaçarsın işte. Ezik seni. Kerem komiser iyisin değil mi? O lavuk sana bir şey yapamadı.
İnanmıyorum fakir, sen benim hayatımı kurtardın. Resmen gelip köpek balığını dövdün.
Aynen öyle. Kimse benim dostlarımı böyle saldıramaz, yiyemez yani.
Sen benim en büyük dostumsun. Hayatımı kurtardın. Sana bir can borcum var fakir.
Öyle şey mi olur Kerem komiser, saçmalama. Sen benim dostumsun. Birlikte mangal yakacağız yani daha. Kimse seni yiyemez o yüzden. Biz onları yeriz. Keşke köpek Balığını da avlasaydım dövmek yerine. Onu da bir güzel mangalda pişirir yerdik.
Adama bak, manyak resmen, deli bu fakir deli. Manyağa bak, köpek balığını da yiyecekmiş. Aç obur ya.
Neyse Kerem komiser, ben etleri attım yani mangala. Onlar yanmadan bir güzel çıkalım. Onları yiyelim.
Olur olur, bu köpek balığı korkusu beni bayağı bir acıktırdı. Bir güzel karnımızı doyuralım kardeşim.